Arkadaşlar şu anda... Anne! Anne! Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Aslan çok üzgün. Annesini çok özledi. Şu anda annesinin kokusunu mu almaya çalışıyor bilmiyorum. Onu neşelendirmeye çalışıyorum. Gel buraya. Gel.
Kapının önünden ayrılmıyor.
Evet, annesini bekliyor sürekli. Bana da alıştı ama gelmiyor yanıma. Gel Aslan.
Aslan.
Bakın arkadaşlar, dokunuyorum.
Gelecek birazdan anne. Gelecek birazdan.
Gelecek, merak etme. Annem bir yere gitti sadece. Gel. Arkadaşlar bazen böyle dişini gösteriyor. Ama bir de arkadaşlar az önce gözleri doldu, ağladı biraz. Ama iç biraz.
Yok, içmek bile istemiyor. Hiçbir şey istemiyor.
Arkadaşlar burada bu kuyruk. Bak. Kuyruk bu. Yani normal göğsü zannedenler şey yapmasın, bu kuyruk. Ben de annemden öğrendim.
Ay. Yine üzgün. Oturdu yine.
Arkadaşlar şu anda... Anne! Anne! Fernando bir daha çal. Arkadaşlar şu anda şu anda Aslan'ın annesi geldi, şu anda kuduruyor. Kapıyı da açmaya korkuyoruz Aslan kaçar diye. Ay! Ay! Arkadaşlar gerçekten çıldırıyor. Şu anda arkadaşlar kapı çaldığında kapıyı açacağız ama Aslan'ı götürmemiz lazım. Kapı çaldı. Kapı çaldı. Kapı çaldı.
Bak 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 nasıl bekliyor.
Ay!
Aşkım, aşkım, aşkım. Kim geldi, kim geldi, kim geldi? Kim geldi aşkım?
Aslan! Aslan! Bak bak! Hadi! Koş Aslan, koş! Koş! Aslan! Ünlü oldum. Aslan! Aslan bak!
Koş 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 Aslan, koş koş koş.
Aslan! Aslan!
Bak geliyor şimdi.
Aslan! Aslan!
Onu şu an gösterdi.
Aslan! Aslan!
Koş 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 koş.
Aslan! Aslan! Yok.
Bebek gibi mamasını da almış.
Aslan koş! Koş Aslan! Koş! Koş!
Berk topu at bakalım ne yapacak?
Getir! Bana getir! Bana!
Onu da yanına koydum. Mamasını da oyuncağını da.
E, her şey.